Evet, Türkiye'de sabaha devam ediyoruz. Hava durumu tablosunda gördük, dereceler gittikçe yükseliyor, sıcaklık artıyor ve dolayısıyla artık kıyafetlerde de bir değişim, imajda da bir değişim gözlenecek gibi. Çünkü ilkbahar yaz modası artık devreye giriyor. Peki saçlarda bu moda nasıl olacak? iki bin on üç ilkbahar yaz saçlarını Orhan Badem anlattı. Gökhan Kazbek'in haberinde izliyoruz.
Saç modelleri insanın kişiliğini de etkiliyor. İşte iki bin on üç yılının ilkbahar ve yaz modelleri için hangi renk, hangi model, bütün bunları sizler için derledik. Şimdi iki bin on üç yılının ilkbahar yaz saç modelleri ve saç renkleriyle ilgili bir sunum yapacağız. Yanımızda Orhan Badem var. Orhan, Orhan Bey merhabalar.
Merhaba. Nasılsınız?
Teşekkür ederiz. Ee, efendim hemen önce şunu soralım. Bu sene ilkbahar yaz modellerinde saç renkleri nasıl olacak ve, e, modeller nasıl olacak?
Bu sene bütün moda dünyasında çiçekler ve e, onların desenleriyle ilgili aşırı derecede bir yoğunluk kazandı. Bunların içerisinde üç tane kelimeyle e, işte sok, sofistike, cool, natürel gibi konularda e, pop diye adlandırılmış. İşte pop dediğiniz zaman daha böyle saç uçlarında hareketler, yani ritim tutuyorsunuz pop müziği gibi düşünün. Cool dediğinizde duruşlarınız falan değişiyor. Saç da ona göre e, farklılık yaratıyor içerisinde. Ben burada biraz daha cool pozisyonunu yakalamak istiyorum. Düşüşündeki zerafeti, kıyafetiyle beraber. Ama içerisinde iki tane, üç tane mesela burası kumral bir renk, koyu kumral. İçerisine daha koyu e, çıt çıt dediğimiz şeyleri takacağız içlerine. Ona ikinci renkleri yaşatmak. Maksadımız o yani. Şu anda onun için çalışmasını yapacağız beraber.
Saçımız bitti ve son haline geldi artık. Şimdi Orhan Bey'le bu saç modeli üzerine konuşacağız. Başlangıcında konuşmuştuk. İlkbahar yaz modellerinden bir tanesiydi. Ellerinize sağlık. Şahane olmuş. Ee, Ne diyeceğiz artık?
Şimdi gördüğün gibi saçın doğallığı, yani buradaki hareket arka tarafta çiçek de olsa bu doğallık, netlik saçın ön planda durmasını hem göstermiş oluyoruz hem de arkada doğallığıyla beraber yaşatmış oluyoruz. Burada bekle, beklentimiz tabii ki kişinin saçıyla beraber çok iyi özleşmesi lazım. Biz farkındaysanız biraz evvel de gösterdik. Aralarına ikinci renkler attık. Saçı hiçbir şey yıpratmadan ek saçlarla ona çok güzel bir e, duygu yaratıyor.
İlk saç modelimizi bitirdik. Şimdi ikinci saç modelini yaparken yine Orhan Bey'in yanındayız.
Evet.
İkinci saç modeline başladık değil mi? Şimdi e, biraz da bunun hakkında bilgi verelim.
Evet.
E, bu saç modelinde renkler, stil nedir?
Şimdi burada bizim e, biraz daha saçında e, abarttık. Yani doğal bir saç modeliyle bir toplama yaptık ama hani açık saç olması gerekiyor. Bu sene çünkü topuzlar pek yok. Bu hem açık gibi duruyor hem de baktığımız zaman saçın açık gibi durmasına rağmen toplu bir saç. Biz bu saçta espri tam aksine onun saçları siyah. Aralarına birkaç tane açık tonlamada kestane dediğimiz sıcak kestane. Soğuk rengin içine sıcak koyduk bu sefer. Baktığımızda doğal görünümün içerisinde ikinci renklerle sofistikeliği e, fazlasıyla bize yaşatıyor. Ve bir beyaz elbiseyle muhteşem koyu renkler. Yani siyah biliyorsunuz ışığı absorbe eder ve katiyetle yansımaların hepsini emer. Ama burada yansımayı yüksek performansta gösterebiliyoruz şu duruşla bakın.
Evet, e, üçüncü ve son saçımıza geldik ve e, yine başka bir modelle karşı karşıyayız.
Evet.
Bu da biraz daha açık tonlarda.
Aynen öyle. Bu saç akşamları fazlasıyla dikkat çekici bir saç. Bir yere gittiğinde. Baktığımız zaman onda saçına örneğin onun enerjisini yukarı çekiyoruz. Giymiş olduğu elbiseyle beraber bunu yaptığımızda çok figürsel bir hareket var. Bunda daha çok çiçekli motiflerden ziyade yazı anlatan bir konuyu yaşatmak istedik burada. Muhteşem bir şurada bir görüntü sergiledik. Buradan geliyoruz mesela şu taktığımız konularla beraber onda mesela şurada bir takım hareketler yaparak e, ikinci renklerle kendi saçı olmadığı halde ikinci renklerle bir takım oyunlar yaratıyoruz buna.
Evet, iki bin on üç yılına damgasını vuracak ilkbahar yaz saç modellerinin taranması ve işlemi bitti. Şimdi Orhan Badem'le finali konuşacağız değil mi sizinle? Finali yaptık. Üç tane genç kızın saçları bitti ve neler söyleyeceksiniz?
Baktığımızda arka fon ne kadar çiçekli olursa olsun bu cool bir görüntüyü yaratıyor. Buradaki her bir konum kendi içerisinde kendi ismini e, yansıtır bir biçimde bir saç modellerini yapmaya çalıştım.